Yeni lezzetler için mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hiç denenmemiş veya hiç görmediğim bir çıtır köfte tarifi vereceğim. Bundaki tek fark sadece galeta unu veya kuru ekmek yerine orta boy irmik kullanmış olmam. Gördüğünüz gibi tabağımda rendelenmiş kuru soğan, kıymam, bir tane yumurta ve baharatlarım var. Baharat olarak da pul biber, karabiber, kekik, kuru nane ve maydanozumu ilave ettim. Şimdi irmiğimi ekliyorum. Çok az yoğurduktan sonra tuzumu ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi güzelce yoğuruyorum. Köfte kıvamına geldikten sonra köftelerimi dökeceğim. Tariflerimi beğeniyorsanız, takip ediyorsanız lütfen emeğime destek için YouTube kanalıma abone olun. Eleştirileriniz, sorularınız veya sizin paylaşmak istediğiniz püf noktaları varsa lütfen yazın. Muhakkak size dönüşüm olacaktır. Böyle yaparak birbirimizin eksiklerini tamamlayıp sevdiklerimizle en güzel sofraları paylaşabiliriz. Köftelerim bitmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi tavama sıvı yağımı ilave ettim. Altını açıyorum. Bir tabağa iki tane yumurta akı, diğer bir tarafa orta e, tarafta da orta boy irmiğimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi köftelerimi ilk önce yumurta akına, sonra irmiğimi arkalı önlü bulayıp kızgın tavama koyuyorum. Bütün köftelerimizi bu şekilde yaptıktan sonra kızartma işlemine başlıyoruz. Çok yağ sıçradığı için arkadaşlar ben kapak kapatmak zorunda kaldım. Fakat kapağı çok fazla kapatmayın. Buharlaşmasından dolayı yağımızın içine su damlayacaktır ve yağımız daha çok sıçrayacaktır. Gördüğünüz gibi arkalı önlü güzelce kızartıyoruz. Evet, kapağı kapatırken bu şekilde kapattım. Çünkü e, sıcaktan dolayı veya buhardan dolayı kapağımda su tanecikleri oluşmadı. Sıçramayı biraz da olsa azalttı. Gördüğünüz gibi güzelce kızarana kadar pişiriyoruz.
Umarım bu çıtır köfteyi sizin de damak tadınıza hitap eder ve beğenirsiniz. Diğer taraftan da sunum tabağını hazırlamak için domateslerimi dilimleyeceğim. Gördüğünüz gibi sunum tabağıma domateslerimi dilimledim. Nar ekşisi ve maydanozla süsledim. Siz isterseniz farklı şekilde de süsleyebilirsiniz, biber kızartabilirsiniz veya e, daha da farklı fikirleriniz olabilir. Lütfen bizlerle paylaşın. Tarifimi beğenip de denemek isteyen arkadaşlarımıza şimdiden afiyet olsun, ellerinize sağlık diyorum. Diğer tariflerimde buluşmak üzere, hoşça kalın.